Bravo!
Bravo!
Also started to run, they're going to
Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz bisiklet, aslında triatlon. Biraz farklı bir içerikle geliyorum ama unutmayın ki içeriklerin ortak özellikleri biraz çılgınca ve delice, yani dağ keçisine göre olması. Neden çılgınca geliyor şu an bisiklet söyleyeyim. Bu hafta çok ilginç bir şey yaptım. Yani tam bir hafta kala, yarışa bir hafta kala Alanya Triathlon'una kaydoldum. Ve ilk defa bir yol bisikleti edindim. Biraz komik. Türkiye'nin en prestijli triatlon yarışına katılacağım ve ilk triatlonum olacak. Ve daha yol bisikletine alışmak için en fazla bir haftam var. Yeterli antrenmanım da yok. Nasıl bir sonuç alacağız bilmiyorum. Evet, Kron 3000 başlangıç için iyi olacağını düşündüm. Şöyle bir araştırma yaptım yol bisikletleriyle ilgili. Shimano'nun Sora setinin başlangıç için gayet iyi olduğunu duydum. Ve bu da ikinci el aldım bunu. Sıfırları şu anki aldığım fiyatın iki katı civarında. Hem de biraz bulmak zor. Hemen bulmak zor. Sipariş üzerine geliyor Antalya'da. Birkaç tane kron mağazasını gezdim. Ama ya kapalıydı ya ellerinde yoktu ya da başka modeller, daha alt modeller vardı. Ve ikinci el bunu bulmak benim için iyi oldu. Şöyle bir sorunum var. Kilitli pedal var üzerinde ki zaten olması lazım. Ama ben hiç hayatımda kilitli pedal kullanmadım. Şimdi bir bisikletçiye gideceğim. Shimano bayisi olan. Ona araya bir aparat varmış. Kal deniyormuş ona. Onun kallerini ve bir de ayakkabı bakacağım. Ama bir hafta içerisinde buna alışıp yarışta kullanabilecek seviyeye gelir miyim bilmiyorum. Eğer öyle olmazsa normal klasik pedallarla değiştireceğim bunu yarış için. Öyle kullanacağım. Şimdi bisikletçiye gidelim bakalım ne diyecek. Şimdilik pedal levha mı? Bunun ismi neydi?
Platform.
Ha, platform. <laughs> Platform yapıyoruz şu an. Ne kadar cahilim baksana bir şey konusunda.
Cahillik değil ya. <laughs> Evet, çöp orası.
Evet, lisansımızı rezil ettik. Yunanistan gibi 20 günlük verdiler. Ayın 10'u bugün. 31.10 son tarihi. Bugün de veriliş günü 10.10. 20 gün sonra yenileteceğiz tekrardan. Arkadaşlar kilitli pedal buldum.
Ayakkabı da ikinci el aldım. Decathlon'un Trivan markası. MTB için galiba. Ve bunu alalı daha 20 dakika falan oldu. Trafiğe çıktım. Birkaç kırmızı ışıkta durdum. Hiç de öyle abartıldığı gibi zor bir şey değil. İstediğin gibi tak çıkar. Çok basit. Bak şu an taktım ve şu an çıkardım. Yani bir elinde de kargo var. Yani bundan düşenler nasıl düşüyor anlamadım. Çok gözümüzü korkuttular açıkçası. Bak şu an girdi. İki ayağım da şu an kilitli pedalda. Bir elimde <laughs> poşet, bir elimde telefon. Ayaklarım kilitli ve ilk defa bugün kullanıyorum bunu. Yani 10 dakika 15 dakika önce başladım kullanmaya. Çıkardım. Mesela böyle. Şu an boşta. Aniden durmak zorunda kalsam diyorum. Hemen çıkardım. İkisi de çıktı hemen. Evet, bilmiyorum. Biraz gözümü korkutmuşlardı. Ama şu an gerçekten o kadar zor bir şey olmadığını düşündüm. Bakalım ne kadar bir artısı olacak. Süreleri ölçünce göreceğiz. Arkadaşlar yola çıktık. VIP transfer tuttum Alanya Triathlonu için. Emre Bey, ne kadarlık yolumuz kaldı? Ne kadar yolumuz var Alanya'ya? 2 saat. Güzel. Müthiş bir <laughs> havada ilk triatlonumuzu yapacağız bugün.
Yani olimpiyatlara katılıyor sanki.
Hoşçakalın.
Good luck, good luck.
Yarım saat yeter.
Aferin. Türkiye Triatlon Federasyonu'nun düzenlediği 32. Alanya Triatlon Cup'ına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şu anda bisiklet kısmındayız.
Hanım hanım ne haber dedi. Çok tatlı.
Cüneyt yarışıyor.
Evet, Cüneyt için buradayız. Cüneyt'i desteklemeye geldik.
Düşünceleriniz nelerdir?
Gayet iyi ilerliyor Cüneyt.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Gayet iyi ilerliyor, gördük.
Gördüğümüz kadarıyla sıralamaya hakim değiliz henüz.
Sürekli pedal çeviriyordu en son gördüğümde.
Çivili pedal işini çözmüş, sıkıntı yok gibiydi.
Evet. Dikkatli bir dönüş yaptı şuradan.
Birazdan koşuya geçeceğiz.
Keskin virajlarda dikkatliydi. Gördüğümüz kadarıyla ilk 40'ı zorluyor. Bu da bir başarıdır. Başka yorumlarınızı alalım Cüneyt hakkında. Destekliyor musunuz? Destekliyorsunuz. Tamam. Evet, yarış devam ediyor. Biz de yarışı izliyoruz. Pek bir aksiyon yok. Bisikletliler böyle geliyor. Buradan dönüyor ve gidiyor. Onları bu motorlular, motor bisikletliler takip edip onlara eskortluk ediyor. Arkada çok kötü bir Türkçe müzik çalıyor. Alanya hava kötü. Fırtına devam edecek gibi. Şu anda yatışmış vaziyette. Evet, bu grup vallahi ön grup mu arka grup mu pek çözemedik. Muhtemelen ön grup. İşte buradan sayarsak ortalama ilk 40 gibi olabilir Cüneyt'in pozisyonu. Görüyorsunuz göbekli amcalar var. Hollanda'dan gelmiş. Den Haag'da yaşıyor. İki çocuğuyla mutlu. Triatlondan triatlona katılıyor. 113 numaralı ünlü.
Türkiye'de.
İki tane torunu var. Erzincan tulum peynirini çok seviyor ve Ergin. Ergin'i gördünüz. Kendisi bu sene ilk defa katıldı. 58 yaşında. Bakalım. Canım İskender çekti. Yer miyiz? Cüneyt'e İskender ısmarlayalım.
Bilmiyorum ya. İskender mi?
Evet.
Lahmacun olsun.
Çocuk triatlondan çıktı.
Döner olsun.
Ona bir İskender ısmarlayalım.
Sabah sabah.
İskender de triatlondur. Kaç çeşit şey var.
Bu değil değil mi? Değil.
Yok. Evet, yeni bir yarışmacı. Frenden çıkan sesleri duydunuz. 83 numara isimsiz.
43.
83'tü ya. Durum bundan ibaret. 104 numara. Belki de birincidir. Önyargılı olmamak lazım. Ve gönlümüzün birincisi. 74 numara isimsiz. <laughs> Göbekli.
Göbüşlü.
Valla katılanların %40'ı, %50'si göbekli. Onu söylemek lazım. Cüneyt, ilk 35'e giremezsen ayıp.
Bravo. Ben alamam.
Yürü be. Tamam, geçiyoruz.
Sporcularımızın bisikletlerini almalarını rica ediyoruz alandan. Diğer
Bisiklet ilk turda ufak bir kaza geçirdik. Hava çok kötü olduğu için yıldırım ihtimalinden dolayı yüzmeyi iptal ettiler. Duatlona çevirdik. Yüzme iptal olunca onun yerine 1500 metre koşu yaptık. Sonra bisiklet, sonra tekrar koşu. Yüzme avantajını kaybettik. Sonuçları bekliyoruz.
Attenta coperta, ma attenta, eh! Ok, davanti, vai, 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 vai!
İlk grupta hiç Türk yok.
İtalya, Almanya, bütün Avrupa Birliği burada.